Dünya Uygur Kongresi, Çin diktatörü Şi Cinping'in Avrupa ziyaretine karşı çıkan bir açıklama yayınlayarak Çin'in Rusya ile derinleşen ilişkilerinin Çin'in Uygur toplumuna uyguladığı insan hakları ihlallerinin görmezden gelinmesi olduğunu iddia etti. Çin diktatörü Şi Cinping altı günlük Avrupa ziyaretiyle geçen yıl Rusya'ya yaptığı ziyaret haricinde iki bin on dokuzdan bu yana kıtaya yaptığı ilk ziyareti gerçekleştirmiş oldu. Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa, Fransa, Çin rejiminin Doğu Türkistan, Tibet ve Hong Kong'un yanı sıra Avrupa genelinde işlediği sürekli insan hakları ihlallerini ve Çin'in artan ulusötesi baskısını gündeme getirmelidir dedi. İsa ayrıca Uygur soykırımının Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron tarafından kamuoyu önünde gündeme getirilmesi gerektiğini, Şi Cinping'i halkımızın devam eden silinmesine son vermeye çağırarak Millet Meclisi tarafından kabul edilen Uygur soykırımını tanıyan kararı yansıtması gerektiğini vurguladı. Dünya Uygur Kongresi ve Uygur İnsan Hakları Vakfı'ndan oluşan dört kişilik bir heyet geçtiğimiz günlerde Malezya'ya giderek İslami örgütler ve insan hakları örgütleriyle toplantılar gerçekleştirdi. Etkinliğin ardından Malezya'daki İslami kuruluşlar ortak bir açıklama yaparak Uygur meselesini unutmadıklarını ve gündemlerinde tutacaklarını özellikle bildirdiler. Malezya'daki faaliyetlerle ilgili konuşan Dünya Uygur Kongresi İcra Kurulu Başkanı ve Uygur İnsan Hakları Vakfı Başkanı Ömer Kanat, bu yıl yirmi beş Nisan bir Mayıs tarihleri arasında Malezya'ya yaptığı ziyaretin başarılı olduğunu belirterek Malezya'daki en büyük zafer otuz Nisan'da oldu. Malezya'daki İslami örgütler ortak bir bildiri yayınlayarak Uygur soykırımını durdurmak için çalışmaya devam edeceklerini açıkladı. Bu, Çin'in Malezya'daki faaliyetlerimizi durdurma çalışmasına verilecek en iyi tepkidir, dedi. A B D, Çinli teknoloji devi Huawei'ye çip ihracatı için verilen bazı lisansları iptal ederek teknoloji sektöründe yeni bir dalgalanma yarattı. A B D Ticaret Bakanlığı Salı günü Çinli telekomünikasyon devi Huawei teknolojiye çip gönderilmesine izin veren bazı lisansların iptal edildiğini duyurdu. Bu adımın A B D Başkanı Joe Biden yönetiminin Huawei'yi daha da kısıtlamaya yönelik kongre baskısıyla geldiği belirtildi. Cumhuriyetçi Kongre üyesi Elise Stefanik, bu eylem A B D'nin ulusal güvenliğini güçlendirecek, Amerikan yaratıcılığını koruyacak ve Komünist Çin'in teknolojisini geliştirme yeteneğini azaltacak şeklinde konuştu. İngiltere Savunma Bakanlığı personelinin banka hesapları dahil kişisel bilgilerini hedef alan büyük bir veri sızıntısının gerçekleştiği iddia edildi. İddiaya göre hackleme girişiminin mevcut hizmet personelinin listesi ve bazı gazilerin bulunduğu bir bordro sistemine yönelik olduğu, personele yatırılacak maaşların ele geçirilmeye çalışıldığı kaydedildi. Çin, İngiltere Savunma Bakanlığı çalışanlarının verilerini hacklemeye yönelik iki ya da üç girişimde bulunmakla suçlanıyor.
İsrail'in Gazze katliamında açtığı yeni cephede saldırılar sürüyor. İsrail'in soykırım saldırıları altındaki Filistin halkının son sığınağı olan Refah'a harekat kararı alan İsrail ordusu yirmi dört saati aşkın süredir sınır bölgesini işgal etmiş durumda. Gazze Sağlık Bakanlığı İsrail'in son yirmi dört saat içinde kentte düzenlediği saldırılarda elli dört Filistinlinin öldüğünü, doksan altısının da yaralandığını duyurdu. Refah'ın doğusunda İsrail güçleriyle Filistinli gruplar arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Yüksek enflasyonun yaşandığı Güney Amerika ülkesi Arjantin'de on bir dolar değerindeki ilk on bin pezoluk banknotlar tedavüle sokuldu.